Millet. Bugün sonunda Buzz'ı bulunmaktayım. Önceki videoda 165 taşımın olduğunu göstermiştim. Bugün aldım bu sonunda Buzz'ı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Seviye 5 yaptım direkt. Çok easy bir şekilde. Başka karakter çıkmadı maalesef. Ama Spike'ı 9 rütbe yaptım. Pardon, 9 seviye yaptım. Bu da bir şeydir yani. Gördüğünüz gibi dükkanda iki tane aksesuar var. Aslında onları alacaktım ama arkadaşlarım şey alın dedi. Yani arkadaşım, aslında arkadaşım değil yani, iki tane arkadaşım vardı yanımda. Bir tanesi şey dedi. Spike ya da Leon yükselt dedi. Ben de Spike ya da Leon yükselt, yani Spike yükselttim. Ama aslında ikisini de alabilecek altınım vardı. 2000 altınım vardı. İkisini de alabilirdim ama arkadaşım yüzünden alamadım. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar.